Affedin beni. İsteyerek vurmadım. Şuursuzluğuma, deliliğime verin. Bu şarkıyı karım için bestelemiştim. Onu deli gibi seviyordum. Sonra bir anda çöktü mutluluğum. Bir körle bir yavru kaldı bu enkazın altında. Oğlum size melek gibi bir anneden bahsetti. Oysa hakikati söyleyemezdim ona. Annen iğrenç bir mahluktu diyemezdim. Şarkıyı duyunca kendimi kaybettim. O felaket günlerimi hatırladım. Sana vurduğum için kendimi affetmeyeceğim. Bana baktığını hissettiğim gözlerinizde ne var? Kin mi, yoksa nefret mi?
Hiçbiri Haldun Bey. Hiçbiri.
Peki ne?
Siz ne olsun isterdiniz?
Belki en olmayacak şey bir parçacık sevgi.
Ya size gözlerim ve kalbim istediğiniz sevgiyle dolu dersem?
Bu sevginin değil, merhametin sesi derim.
Hayır, seven bir kadının, senin için ölmek isteyen bir kadının sesi.
Harun mu?
Evet, bizi gördü.
Ondan konuşmam gerekecek. Harun, yavrum. Neredesin? Bak, dinle. Dinle beni.
Neyi dinleyeyim? Annemle beni aldattığını mı? Sarıldın ona.
Anlayamadığın bazı şeyler var. Çocuksun.
Hayır, çocuk değilim. Gördüm işte. Keşke ben de senin gibi kör olsaydım da görmeseydim.
Sus, sus Harun, sus!
Merak etme baba, susacağım. Hiç konuşmayacağım artık. Ne seninle ne onunla.
Sus diyorum! Kırıyorsun beni.
Keşke kırabilseydim. Keşke sana vurabilecek kadar kuvvetli olsaydım. Günaydın.
Günaydın küçük bey.
Ne o Harun? Okulun yolunu mu şaşırdın sabah sabah?
Okula gitmeyeceğim bu sabah Fahrettin amca.
Neden?
Eve de gitmeyeceğim artık.
Ne oldu?
Hmm. Hele şu ağlamayı bırak. Ben de ağlarım şimdi.
Beni burada alıkoyar mısın Fahrettin amca? Senden başka kimsem yok artık.
Önce sil gözünün yaşını. Sonra da anlat bakalım. Neden icap etti bu?
Benim gördüklerimi sen de görsen hasta olurdun.
Niye?
Gamze ablayla babam ders yapmıyorlar ki Fahrettin amca.
Ders yapmıyorlar da ne yapıyorlar peki?
Onları gördüm. Sarılmışlardı birbirlerine. Sonra öptü onu babam.
Ne? Öptü mü?
Evet. Gamze abla çocuk mu? Neden öptü onu babam?
Kendi kendine hüküm verme öyle bakalım. Belki kulağına bir şeyler söylüyordu.
Çocuk mu kandırıyorsun sen Fahrettin amca? Kimse yoktu ki orada. Neden bir şey söylesin onun kulağına babam?
Hmm, ay zamane çocukları vay.
Beni de aldattılar, seni de.
Gidip soralım bakalım neymiş dertleri. Çekelim babanı bir kenara, erkek erkeğe konuşalım.
Konuşalım.
Hadi yürü öyleyse.
Her şeye ben sebep oldum.
Tek sebep var alın yazım. Tanrı gülmeyi haram etmiş bana. Bunca yıllık ıstıraba karşı bir an seninle mutlu oldum, onu da çok gördü Allah.
Keşke hiç girmeseydim aranıza. Kendimi suçlu hissediyorum.
Hayır Gamze, bir suçlu varsa o da benim. Oğlumun kafasında iyi kalpli bir anne hayali yarattım. Halbuki ona annesinin gerçek yüzünü anlatmalıymışım.
<laughs>
Harun!
Geldi mi?
Geldik çok şükür.
Harun! Harun! Harun yavrum, dinle beni. Sana bilmediğim bazı şeyleri anlatacağım.
Defol git evimizden! Bir daha yüzünü görmek istemiyorum senin!
Ne olur aç kapıyı, aç! Seninle konuşmam lazım, yalvarırım aç, ne olur!
Dinlemem, ben babam gibi aptal değilim! Kandıramazsın beni, kandıramazsın! Hepimizi aldattın, hepimizi! Yalancı! İstemiyorum seni bu evde, istemiyorum!
Hala ümit var mı gözlerim?